Selam. Bugün aldığım Hello Kitty'li ürünleri açacağız. Yeah! <laughs> Tata. Bakalım neler almış. Hemen önce bunu açıyoruz. Benim en çok heyecanlı olduğum şunun tatlılığına bakar mısınız? Bu uyku bandı aslında ama ben bunu şöyle yüzümü yıkarken kullanmayı planlıyorum. Bu favori. Böyle bir takım bluz ve şort takımı. Bir takım daha. Ya açıkçası ikisi arasında kaldım. Bu Cinnamonroll'ü, o Hello Kitty'li ama ikisini de beğendim. Bir adet <laughs> böyle pazarda satıcılar gibi oldum. Böyle bir atlet beğendim ama bunlar da böyle kararsız kaldım. Bir deneyip bakacağım. Ve son olarak bu pijama takımı. Görüp görebileceğiniz en pijama tatlı takımı. <laughs> Evet, daha fazlası için beni takip edin. Part 2 gelsin mi? Hoşçakalın.